EBA'ya girdim, bilgisayarım da işte böyle yandı. Bilgisayar istiyorum. Bunlar artık hiçbir şey kalmadı. EBA'ya girmek için.
Evet, dün haber yapmıştık. Erdemli'nin Kocahasanlı mahallesinde acı bir olayın ardından, yangının ardından Mustafa'nın zor anlarını, tabletinin, bilgisayarının yandığını, evinin yandığını haberleştirmiştik ve sesimize inanın Türkiye'nin her yerinden kulak verdiler. Herkes yardım yapmak için bilgisayar, tablet ve evlerine destek için gerçekten seferber oldular. Teşekkür ediyoruz buradan. İlk yardımı ise Mersin İl Milli Eğitim Müdürümüz Adem Koca'nın tarafından tablet hediye edildi Mustafa'ya ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü Özel Kalem Müdürü Mikail Eren tarafından tableti Mustafa'ya şu anda takdim ediliyor. Mustafa'nın artık tableti var. Derslerine devam edebilecek, EBA'ya girebilecek, derslerini takip edebilecek. İnanın Türkiye'deki bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Bütün insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Bize kulak verdiniz. Bu acıya ortak oldunuz ve Mustafa'nın ve ailesinin derdine derman oldunuz. Biz buradan çok teşekkür ediyoruz herkese. Şu anda Mustafa gerçekten çok mutlu. Şu anki durumundan da yardımseverlere de teşekkür ediyor. Ve şu anda kendisinin duygularını alıyoruz.
Teşekkür ederim.
Mustafa, evet, ne düşünüyorsun?
Mutluyum. Dünden şey olmuştu. Dünden evvelsi gün yoktu. İşte ondan sonra haber yapmak için bekliyorduk. Ondan sonra birisi herhalde gelir diye bekliyordum. Geldiler.
Teşekkür ediyorsun herkese.
Evet. Herkese teşekkür ediyorum. Buraya gelen, yardım eden, geçmiş olsun diyen herkese teşekkür ediyorum.
Evet, Mustafa teşekkür ediyor. Mustafa Allah razı olsun diyor. Bu soruna, Mustafa'nın derdine yükünü hafifleten bütün insanlığa, bütün insanlarımıza, kamu kurum kuruluşlarımıza teşekkür ediyoruz biz de buradan. Ve Mikail Bey şu anda takdim ediyor. Mikail Bey, size soruyoruz. Evet, Mustafa'nın derdi şu anda çözüldü diyebiliriz. Tabletine kavuştu. Duygular, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Öncelikle öğrencimize, ailemize geçmiş olsun dileklerimizi sunmak istiyorum. Haberi duyduğumuz andan itibaren İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Adem Koca Bey'in talimatıyla hemen öğrencimizin bilgisayar tablet işini hallettik. Ve bundan sonra diğer bütün ihtiyaçları, evin buna gerekirse tadilat, tamirat ne gerekiyorsa Sayın Müdürümüzün talimatları gereği öğrencimizin yanındayız. Biz Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü olarak bütün öğrencilerimizin yanındayız.
Yaklaşık 400 bin öğrencimiz var. 400 bin öğrencimizin, 30 bin öğretmenin önündeyiz. Yeter ki haberimiz olsun. Şu anda Mersin'de bütün okullarımızda destek noktası var. Ve yanımızdaki bu EBA destek noktası aynı zamanda uzaktan eğitim merkezi olarak da kullanılmakta. Bu uzaktan eğitim merkezimiz, EBA destek noktalarımız öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin emrinde. Bizler öğrencilerimizin ve öğretmenlerimizin, Sayın İl Müdürümüzün söylemiyle emrindeyiz, hazırız. Geçmiş olsun, dileklerimizi iletmek istiyorum. Öğrencimizin yanındayız.
Evet, Mikail Bey de böyle söylüyor. Öğrencimizin, öğretmenlerimizin emrindeyiz diyor. Yani eğitim için her şey yapılabilecek. Eğitimi hiçbir şey engel olmayacak. Eğitim için her yol açılacak diyor. Biz de buradan tüm Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. İnanın sesimizi duyan herkese teşekkür ediyoruz. İş insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz. Kızılay'ımıza teşekkür ediyoruz. İş insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Şu omuzlardaki yükü hafiflettikleri için şu omuzlardaki 12 yaşındaki Mustafa'nın yükünü alıp onu rahat bir şekilde yaşam mücadelesine yeniden kazandıran herkese teşekkür ediyoruz. Herkesten Allah razı olsun.
Yanımızda öğrencimiz var.
Eyvallah.
Geçmiş olsun dileklerinizi ilettim. Bilgisayarını ve hediyesini takdim ettim. Öğrencimizi ve ailesini dileklerinizi ilettim Sayın Müdürüm.
Diliyorum. Çok başarılar diliyorum. İnşallah bu bilgisayarla beraber derslerini, eksiklerini tamamlayacak. Ve bu pandemi süreci inşallah en kısa sürede bittiğinde de yine oraya geldiğimde kendisini ziyaret edeceğiz.
İnşallah Sayın Müdürüm.
Eksiklerin giderdiğini, derslerinde başarılı olduğunu göreceğiz inşallah.
İnşallah Sayın Müdürüm. Bir şey demek ister misin Mehmet Bey?
Nasılsın evladım?
Bir şey demek ister misin Müdür Bey'e?
Teşekkür ediyorum.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz Sayın Müdürüm.
Eyvallah. Başarılar diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum. Derslerinde başarılar diliyorum. Ailenle, sevgiyle, muhabbetle inşallah.
Sağ ol.
Geçmiş olsun öncelikle bu yangın tabii istenmeyen bir durum.
Sağ ol.
Bu ortamda inşallah yaralar devlet tarafından en kısa sürede sağlanacak. Bizler de senin eğitimin noktasında ne eksikse onu gidermeye çalışacağız. Tamam mı yavrum?
Tamam.
Teşekkür ederiz Sayın Müdürüm. Saygılar sunuyoruz Sayın Müdürüm. Teşekkür ederiz. Tamam mı?
İl Müdürü ve bütün yardım eden herkese çok teşekkür ederim. Buradan saygılarımı gönderiyorum. Hepsine çok teşekkürlerimi de gönderiyorum onun yanında. Teşekkürler Türkiye. Hepinize teşekkürler Türkiye.